Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Bedwars oynuyoruz. E, kaç kaç yapayım? Solo yapalım bence. Solo tekliydi benim bildiğim. Öyle miydi? Öyle olması gerekiyor. Solo öyleydi değil mi arkadaşlar? Ee, ben bu video solo oynayacağım. Öbür video başka şeyler oynarım isterseniz. ikili, üçlü, dörtlü, beşli, onlu, neyse. İşte ne varsa onlardan oynarız. Aynen sol tekliymiş. Benim şey bir taktiğim. Ha, bu bir, bir, bir ve bir ve sekiz. Ya bir ve sekiz değil de herkes tek. Şu kalkan işe yaramıyor galiba. Tamam. Ee, üç tane bir tane. Oh my God. Bir tane Bedwars yatak kaplama şeyi görmüştüm. Adam o kadar hızlı kaplıyordu ki. Bir saniye bile sürmüyordu. Bak bitti. Öyleydi adam. O kadar hızlı. Bunları şuraya. Bir tık bedi koruyayım. on iki şeyi de bedi harcadıktan sonra ben yolculuğa gidiyorum. Ya. Evet, hızlı yol yapamıyorum. Denesem mi? Bir ara video sonunda falan denerim. Pratik yap kısmından deneriz. Şu an denemek istemiyorum. Bu elmas yeri değil miydi? O olması gerekmiyor mu? Ee, bir tık zor kıracağım. Kırarım ya. Yaklaşınca altın elma yiyeceğim. Kırdık bence. Vur. Sak kılıcımı attım, kılıcımı attım. Lan Q'ya nasıl bastım ben az önce? Tamam, on saniyede nasıl kıramıyorum ya? Aga bana net şey lazım, net lazım, net, net. Şimdi o adam da benim base'ime gelecek, ben biliyorum. Ha, ben geçeceğim ona. İlla bir kazma almam gere gerekiyor, yoksa kıramıyorum.
Şu an sadece kırmaya gideceğim bu arada. Ee, başka bir amaç için değil. Golden Apple alayım da. Adam bir tık noob'du ama affedersiniz yani. O kadar iyi değildi. Benim, benim geçen de bir çok pratik yapayım dedim. Pratik yaparken tamam mı? Karşıma çıkan rakip o kadar iyiydi ki. Aa, burayı kırmışlar. Oh my God. Ejderhas. Minus patates fotosentezi öldü, bitti. Artık ama bu base'i de aldım ben, biliyor musun? Şimdi kendime bir sharpness alayım mı? Nereden alınıyordu? Öldürdüm. Seni yedim. Seni yedim. Seni yedim. Yiyemedim. Yedim. Ben bir ben bir şey almam lazım. Bir Golden Apple alayım. Panikten patlayacağım çünkü aga. O da şu an benim base'imde insan olabilir. Benim base'imde insan olabilir. Base'imde insan olmasını istemiyorum. Birisi benim base'ime geliyor. Sıkıntı olacak bir tık. Şu elmasa ben yol çekeyim. Ay şu üzerimdekileri bir bırakayım ben. Rahat duramıyorum böyle arkadaşlar. Olmuyor çünkü. İlla öleceğim ben yani. Ha tam dört diamond'da çekiliyormuş, iyi be. Gidiyor abi. Of. Düşüyor adam. <laughs> Düşüyor adam. Oğlum sanki kaydı başlatmamış gibi hissettim az önce, biliyor musun? Sen bir an kaydı başlatmamış. Bedwars'ı biliyoruz yani kardeş. Yeşili kırar mıyım? Blok yeterse gideceğim de. Sanki yetmeyecek blok. Elmas da çöpe gidecek gibi geliyor. Allah. Öldü. Bitti. Tamam. Ben buradan yol çekilmişse sarıya da gideyim ya. Ama önce ben bir şu base'ime gideyim de. <laughs> Base'e gitmeden olmuyor arkadaşlar. Base'e, base'e her türlü gideceğim. sekiz, yedi, bir, belki bekleyeyim beş saniye falan. iki, bir, tamam. Aldım, otuz saniye bekleyemem. Eğer Diamond'a cidden ihtiyacım olursa beklerim. Ee, ben hiç koruma falan bassam mı koruma? P. Gerek var mı P dörte?
Ha, Sharpness iki yapamıyorum. iki, dört. Tamam. Bu iyi oldu. Deli gibi şeyim var şimdi. Bunu da değerlendirelim. Benim bir şeyler almam gerekiyor. Ben zırh alayım. Şöyle yapayım. Skinim neden Herobrine ya? Benimki mi kırıldı? Tamam, benimki kırılmasın. Benimki kırılmasın. Başkalarının kırılsın ama umurumda değil. Şimdi şu an savaştayız arkadaşlar. Normalde insanların bedeni de kırılmasını istemem yani. Şunu şöyle yapayım, şöyle tam. Ben benim bedim de aslında çok korumalı olmadı biliyor musunuz? Şu an kaç kişi var bu arada? Benimle beraber. Şöyle bedime bir koruma yapayım hafiften. Ee, şu an Aqua var. Blue var. Blue benim. Aqua'yı eleriz. Pink'le bir ve bir atacağız. Anlaşıldı. Ee, o zaman ben Aqua ya da Pink'i eleyeyim. Birader bir dakika. Ben Aqua'yı elemedim mi zaten? Benim sade green herhalde. Aqua mı daha yakın, Pink mi? Ya ikisini de elerim ben. Direkt eleyeceğim. O da Bedwars'ı hiç bu kadar iyi oynamamıştım. Şu an videodayım diye mi iyi oynuyorum? Çünkü bu kadar iyi oynamıyorum normal. Cidden iyi oynamıyorum. Şimdi bak nazar değeceğim, düşeceğim falan. Of. Aqua orada. Aqua, Aqua bedine gidiyor. Sıkıntı. Bu arada Green bütün her yeri gezmiş aga. Ben Pink'e Pink'e, Pink'e mi gideyim, Aqua'ya mı? Pink orada. Pink'e gideceğim önce. Aqua benim bedime o sırada erişim sağlayabilir. Sıkıntı. Pink'e eğer cidden eleyebilirsem, elersem çok sevinirim. Eğer e, ateş topum yok. Onun varmış ama onun varmış. Pink'in bedine şöyle gidermiş gibi yapayım. Bu da bedine gitsin. Bu, bu Pink iyi oynuyor bu arada. An. <gasps> Aa, çok korktum. Adam öyle bir vurdu ki. Ben şunu yiyeyim. Kanka sen hayırdır?
<gasps> Ya Allah kahretsin ya. <laughs> Clutch, clutch atamadım. Blok clutch atardım ben orada. Önce bir aquayı mı elesek? He? Baka girdim. Of ya. Allah'ım. Yapılmayacak hata yaptım ya. Ben bir tane bundan alayım, tamam mı? Bir tane bundan alayım. T N T clutch T N T ile şey yapacağım. Başka seçenek yok. Bu Aqua benim bedime gelebilir bu arada. O bir tık sıkıntı. Acaba bir protection üç dört falan yapsak mı? Kanka şunları atıyorum çünkü şu anlık ihtiyacım yok. Az daha düşüyordum bu arada. Çaktırmayın. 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 Dokunmasın bana çok sinirliyim. Bak şurayı mesela boş bırakacağım. Adam gelip düşecek. Ben bunları alıp da mesela ölebilirim. O yüzden atıyorum bunları. Çünkü şu an illa şey yapacağım kesin değil yani. Gidip öldürüp kazanacağım kesin değil. Yani öldürebileceğim kesin değil. O da benim bedim gitmesin de. Aa, Aqua da gidiyor. Al, aa. O zaman Aqua gidiyor. Bir dakika. Bir dakika, benim Aqua'ya gitmem gerekiyor. Pink bed was destroyed dedi. Tamam, Pink eyler bu. Ben de ona eylerim. Yeah baby. Sonra bedime nasıl gideceğim? Direkt öldürürüm kendimi. Hızlı hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Çok korkuyorum nedense. Aga o da bedine gidiyor ya. Hayır, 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 hayır ya arkadaşlar. Öldüm ama bir dakika. Şimdi bu adam çok tehlikeli. Bir tane bunu alayım. Şunu at. Direkt, direkt kendimi bununla boostlayacağım. Hiç, hiç, şu an hiç aldırış edesim yok hiçbir şeye. Yani hızlı yürümekten bile ölsem ölebilirim yani, ölerim. Çünkü şu an stresliyim. Sarıyı ben mi elemiştim? Kimleri ben eledim? Ya şu an o önemli değil. Şu an senin Aqua'yı öldürmen önemli. Anladın mı beni sarı? Yemezler, yemezler ama ya. Daha düz yolda yürüyemiyorum. Bu adam tehlikeli ya.
Aldım, gaza geldim. Gaza geldim. Hiç kimse beni durduramaz şu an. Diyeyim. Lan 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 Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah, niye ölüyorum oğlum? Sa- tamam sakin ol. Kaybedecek hiçbir şeyim yok. Kaybedecek hiçbir şeyim yok. Ama bu turda kazanmak istiyorum yani. Kaybedecek hiçbir şeyim yok. Sakin ol Sarp. Öldüreceksin ve bitecek bu oyun. Zaten adam bir kere bile bedime gelmeyi denemedi. Fark ettiniz mi? Adam hiç bede oynamayı denemedi bile. Ki bedime gelse ona yüzde yüz alırım zaten. Bede gelemez. Bede gelse bitti. Bir dakika, ben mi bekleyeyim? Ben bekleyeyim, adam gelsin bedime, ben öyle öldürürüm. Bir dakika. Bu invisibility falan içmiş olmasın? Lan benim bedim var. Ay. Benim ender pearl almam. Allah'ım ölüyorum ya bire ya. Tamam, ben ben adamın bedime bir gelmesini bekleyeceğim. Allah işte. Aldım adamı, aldım adamı, aldım adamı, aldım adamı, aldım adamı, alamadım adamı. Öldüm ya. Arkadaşlar olabilir, öldüm. Bir de burada bitiriyorum bu Spiderman abimizde. Görüşürüz. Spiderman abi abone olup like atmasınızı istiyor. Bakın yok oldu üzüldüğü için. Ee, ölebilirim. Bay bay.